T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Veysel Ayhan'ın Sözler mi Daha Kalın Mektubat mı başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Temelsiz bina olmaz. on katlı bina yapacaksanız bir on katta aşağı doğru kazıp temel atarsınız ki bir depremde en az hasar alsın. Hizmet hareketinin temeli insandır. Vasıflı insan. Alvarlı Efe Hazretleri sürekli Allah bizi insan eyliye diye dua edermiş. Hizmetin ana temeli bu kalitede insan. Bu evsaftaki insanlarsa sadece evlerde yetişiyor. Eğer bu kalitede evlerde yetişmiş insanınız varsa hizmet vardır. Yoksa hizmet yoktur. Ev ama nasıl ev? Beş veya altı kişi kalınan ev. Beş vakit imkan ölçüsünde beraber eda edilen, en az üçünde cehri veya hafi tesbihat yapılan ve sonra kitap okunan ev. Tüm odaların pırıl pırıl olduğu, mutfağın ışıl ışıl tertemiz olduğu evler. Allah'ın nuru kirli ve pasaklı yerlere tecelli etmez. Dağınık ve ufunetli bir mekanda iman insibağı bulunmaz. Allah'ı anmak ve zikretmek çok kıymetli bir armağandır. Bu armağanın sürekli nüzul ettiği imtiyazlı mekanlar bu evlerdir. Kur'an büyutla bu evlere işaret ediyor. Bu nur Allah'ın nuru o evlerdedir ki Allah oralarda adının yüceltilmesine ve anılmasına izin vermiştir. O evlerde sabah akşam onu anan öyle yiğitler vardır ki ne geçim kaygısı, ne ticaret, ne de alım satım işleri onları Allah'ı zikretmekten, namazı bütün şartlarına riayet ederek vaktinde ve aksatmadan kılmaktan ve zekatı tas tamam ödemekten alıkoyamaz. Nur otuz altı otuz yedi. Böyle temellendirilmemiş evler olsa olsa bekar evi olur. Acı gerçek bu. Bu nitelikte evler varsa ve yaşıyorsa hizmet yaşar. Yoksa hizmet yoktur. Var görünse bile. O evleri Hoca Efendi şu sözlerle anlatıyor. Işık evler gelmiş geçmiş mukaddes binaların en veludu, en doğurganıdır. Oralarda ışığa uyanan herkes hemen karanlıkla hesaplaşmaya geçer. Bu evlerde her fecir bir fetih ve zafer rengiyle tüllenir. Onların her köşesinde evrad-ı ezkar, gülbanklar gibi gürler ve bu evlerin kutlu sakinleri her yeni güne itminan dolu, lezzet dolu masmavi duygularla uyanırlar. Onların dört bir yanıyla nurlara açık dünyalarında yokun, yokluğun yeri yoktur. Toplanırken talim ve terbiye için toplanırlar, dağılırken de bu kışla ve bu mektepte elde ettikleri temiz duygu, nezih düşünce, güzel ahlak, imanlı fazilet ve Yaradan'la irtibatlarının mükafatını almak için dağılırlar.
Evler birer minik hayat üniversitesidir. Allah marifetinin öğrenildiği, idareciliğin, empatinin ve bir başkasına katlanmanın pratiğinin yapıldığı laboratuvarlardır. Evlerin yerini ne okul ne de yurt tutar. İnsan toptancılıkla yetişmez. Bir fabrikada toptan korkuluk üretilir ama toptan insan üretilmez. Bir zamanlar evlerin kalitesi hakkında bir teste cüret etmiştim. Görüştüğüm bazı yeni mezunlara sorular sormuştum. Mesela şöyle diyaloglar olmuştu. Evlerde ne kadar kaldınız? Ne yaptınız? Beş yıl. Bunun üç yılında evin abisi bendim. Peki risaleleri bitirdin mi? Tam bitirmedim ama bitirdim sayılır. İçtihat ne demek? Çıkaramadım. Peki İcraat Risalesi hangi kitapta? Tam hatırlayamadım ama lemalar olabilir. İhlas Risalesinden aklında kalan bir cümle var mı? Evet, on beş günde bir okunması gereken değil mi? Evet, bir düstur. Anımsayamadım. Diyaloglar gittikçe kötüleşince şu soruyu sormak zorunda kalıyorum. Sözler mi daha kalın, mektubat mı? Hafızam beni yanıltmıyorsa sözler daha kalın. Tekil bir örnekten değil, benzeri pek çok olan diyalogtan bahsediyorum. Ve siz bu insanları yönetici yapıyorsunuz, öğretmen yapıyorsunuz. Sonra İhlas Risalesi'ne mutabık bir idare bekliyorsunuz. Bir de hatıra ekleyeyim. Ev görmeyeli yirmi yıl olmuştu. Hukuk fakültesine başlamış bir yakınımı kaldığı eve bıraktım. Gece on bir civarıydı. Çıkıp bir evi göreyim diye düşündüm. Çıktım, lüks bir apartmandı. Vakti zamanında on bir öğrenci kaldığımız ev kadar büyüktü. Biz kapaklı, tabutumsu ahşap yataklar kullanırdık. Bunlarınsa hem koltuk takımları vardı hem de yatakları. Koca evde dört kişi kalıyorlarmış. Abileri nişanlıymış. Nadiren uğruyormuş. Diğer iki kişi de hafta sonları kendi ailelerinin yanında kalıyormuş. Ev tam bir bekar eviydi. Misafiriniz oluyor mu diye sordum. Hayır dedi. Literatürlerinde misafir kelimesi yoktu. En az üç saat süpürülse silinse ancak temizlenecek gibiydi. En korkuncu mutfaktı. Ocağın üstünde en az üç ayrı yemeğin kalıntısı vardı. Çöp poşetleri üst üste birikmişti. Buzdolabı yemek kalıntısı arşivi gibiydi. Kendimce hesapladım. Burayı temizlesem ancak sabah namazına bitiririm. Parça bütünün habercisidir derler. Bu dediğim örnekler evlerin ne kadarıydı? Yüzde onu yirmisi olsa bile felaket bir durumdu. Şimdi böyle binlerce eviniz olsa ne yazar? On binlerce insanınız buralarda ikamet etse ne kıymet ifade eder? Toplasanız bunların yüzlercesi başta ifade ettiğim vasıfta tek bir evin yerini tutar mı? Ama kesret ve Excel gözlerimizi boyayınca ev açma bir yarışa dönüyor.
Ayet tam izah ediyor. Çoklukla övünmek sizi tutkuyla oyalayıp kendinizden geçirdi. Tekasür bir. Bu tür evlerden Allah'a saygılı, insanı önceleyen ve insan kıymeti bilen bireyler yetişir mi? Bir şehirde on okulumuz, yirmi yurdumuz bulunsa, eğer o beldede başta anlattığım ve hizmetin temeli olan evler yoksa, o şehirde hizmet yok demektir. Risalelerin öğrettiği en önemli hakikat sebeplere takılmamaktır. Sebepleri aşmayı başarırsak, başımıza gelen her şeyin evlerin gidişiyle başladığını fark ederiz. Müesseseler temelini evlere dayarsa yaşar. Ruhunu evlerde olgunlaştırmamış bireylere bina edilen yapılar temelsiz demektir. Temelsiz kurum, büyüklüğü ve yüksekliği oranında yıkıma ve haydutların saldırısına açık hale gelir. Temellerini ve yapı taşını vasıfla evlerden yetişmiş insanlarla kurmadığımız hiçbir yapı istikbale yürümez. Her muhite nitelikli ev bir yönetici için ana hedef haline gelene kadar hizmetin ayette zikredilen teyidi alması mümkün değil. Ama hizmette başarı kriteri kurum, sayı ve ekonomi olursa yöneticilerin yoğunlaştığı hedef nitelik değil, maalesef nicelik olur. Yani öncelikle hedef bu değilse ciddi bir tashih gerekiyor. İşte size güzel bir hedef. Her muhitte, her milletten çocukların gelebildiği, ders çalıştığı, kitap okuduğu, kadın, erkek, esnaf ve yaşlıların haftada bir mutlaka uğradığı ve Allah'ın zikrinin göklerce teyit edildiği cıvıl cıvıl evler. Tuğlalarla yapılmış kurumlar tabii ki değerlidir. Ama böyle bir ev kaşıkçı elması kadar kıymetlidir, diyor Veysel Ayhan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.